Tekrardan merhabalar. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son gelip update işlemini yapmıştık. Burada zaten görüyorsunuz. Veriler başarılı güncellendi mesajı da gelmişti. Update'i yaptık. Şimdi sıra insert'e geldi. Veri ekleme işlemi yani. Fakat insert'ten önce veriler acaba boş mu dolu mu bunları kontrol etmek için bir sistem kullanalım. Buna da Fluent Validation'ı kullanacağız burada. Fluent Validation dediğimiz nedir? Fluent Validation bir kütüphanedir. .NET'te çok sık kullanılır. Bizim sürekli if kontrolleri yapmamıza gerek bırakmadan kendisi yapıyor bunu arka planda. Onu kullanacağız. Öncelikle kullanacağımız yerleri yapalım. Yani bir insert işlemi yapalım. Buraya sığdırabiliriz bence insert işlemine. Bunun adı kitap güncelle olur. Bunun adı da kitap ekle yaparız. Hemen bir group box ekleyelim bunun için. Group box'ı gelip seçiyorum. Adını yeni kitap kaydı yapalım. Hemen şu butonları ekleyip ardından Fluent Validation yapalım. Insert book diyelim. Tamamdır. Şöyle. Hatta biraz daha büyütelim böyle bunu. Sağa kaydırabiliriz. Biraz da aşağı kaydıralım. Tamam, şunu da aldım. Şurada kalsın. Şunu da şöyle büyüttük mü tamamdır. Gelip bunun fontunu 12 yapalım. 12 iyi. Şunu kapattım. Gelip direkt buraya ekleyeceğim text box'ları update'ten alabiliriz. Şunları komple seçtim. Ctrl C dedim. Tekrardan geldim. Buraya tıkladım. Ctrl V dedim. Geldi bunlar. Veri tabanımıza gelelim bir. Veri tabanımıza geldik. Veri tabanımızda book name var. Bakalım book name, kitap. Yazar buradan gelecek. Onun eşleştirmesi olacak. Tamam, yazar da kalabilir. Yayın evi var. Release date var. Page count ve quantity var. Sayfa sayısı, stock. Tamam, created date kendisi geliyor. Status kendisi geliyor. Modified kendisi geliyor. Tamamdır. Bunlar yeterli. Bir tane buton ekleyelim. Buton. Geliyorum buraya. Btn insert book olsun adı da. Kayıt oluştur diyelim. Ya da kaydı ekle. Tasarımı dediğim gibi düzelteceğiz. Daha güzel bir tasarım yapacağız. Renklerini falan değiştiririz. Belki UI de kullanabiliriz. Bir ayrı bir kütüphane. Şunu şöyle büyütmeye de gerek yokmuş şu şekil. Şuraya gelsin. <clears throat> Bunu da tekrardan kaydıralım. Çok büyük olmasına da gerek yok. Gerekirse düzenleriz her şeyde olduğu gibi. Kaydı ekle dedim demeden önce, yani şimdi şöyle olacak. Proje başladı. Ben kaydı ekleye bastığımda eğer yayın evi kısmı boşsa ya da benim istediğim şartlara uymuyorsa bana bir uyarı versin. Fakat bunları ben tek tek if'le yapmak istemiyorum. If'le yaparsam çok uzayacak. Bunun yerine hazır bir kütüphane kullanacağız. Çok sık da kullanılan bir kütüphane. Kaydı ekleye tıklıyorum iki defa. Bu kod burada kalsın. Geliyorum Solution Explorer'a.
Yeni bir klasör oluşturalım. Biraz clean bir yapı oluşturalım. Adını ne yapabiliriz? DTO yapmayalım. Objects yapalım. Çünkü burada generic bir yapı kullanmadık. Fakat ileride onu da göstermeyi düşünüyorum. Bu seride değil de ayrı bir seride Entity Framework üzerinden katmanlı mimaride bir seri oluşturmak istiyorum. Tek tek oluşturalım burada. Books'lar için ayrı olsun, çalışanlar için ayrı olsun, satışlar için vesaire. Books yapalım ilk başta. Books'un içerisine bir tane class oluşturalım. Hangi işlem için? Insert işlemi için olsun. Adını da insert book yapalım direkt. Insert book dedikten sonra bunu gelip public'e çekiyorum. Şimdi burada field'lar oluşturacağız. Field'lar nedir? Field'ları biz database ile eşleştiriyoruz. Yani database'imizdeki verileri field'larla yapacağız. Eğer Entity Framework serisi çekersek orada çok daha iyi anlaşılacaktır. Kesinlikle takip edin onu her çekersek. Şimdi gelip veri tabanımızdaki verileri tek tek burada property'lerini tanımlayacağız. Nasıl yapacağız? Gelin direkt prop yazın ve iki defa tab'e basın. Tab'e basın. Geldi. Insert işlemi olduğu için ID eklemeyeceğim book ID'ye en üstteki. Çünkü adı üstüne insert kendisi oluşturuyor veri tabanı bunu. Yani ID'mizi kendisi oluşturuyor veri tabanı. Book name'den başlayalım. Book name'imizin türü ne? String. Geliyorum buraya. Book name. Book name'den sonra ne geliyor? Publisher name'i. Publisher yazamadım. Publisher name. Hatta şuraya bir tane author diye bırakalım direkt. Int mi alacağım, string mi alacağım onu? Int alalım. Onu combo box'tan çekeceğiz çünkü. Bakarız oraya. Publisher name yaptık. Release date prop date time. Date time türünde released date. Page count small int int 16 yapalım. Page count aynısından bir tane de quantity in stock. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane oldu burada? 3 bir de author'la 6. Tamamdır. Burası tamam. Şimdi bir tane daha kütüphane, kütüphane değil klasör oluşturuyoruz. New folder diyorum projeme tekrardan. Bunun da adı tools olsun. Yani ayarlar gibi düşünebilirsiniz ya da aletler. Tools'a geliyorum. Bunun içinde benim belirli ayarlarımı tutacağım, belli class'ları tutacağım bir yapı olacak. Ne için kullanacağız bunu? Bunu Fluent Validation için kullanacağız. Bu yüzden direkt adını Fluent Validation koyuyorum. Validation. Ardından gelip içerisine bir tane validator koymak istiyorum. Yani doğrulayıcı koymak istiyorum. Adını direkt koyabiliriz. Yeni bir klasör oluştursak mı? Ne kadar yerde kullanırız ki? Bakalım bir tekrardan veri tabanımıza.
Çok da gerek yok gibi. Ya da gelin oluşturalım. Buna da books diyelim. Fluent Validation altında book için olan validator'ları burada tutarız. Normalde bunları generic yapıyla yapmak daha çok, daha kolay fakat bu projede generic yapı kullanmayacağız. Bir sonrakilerde kullanmayı düşünüyorum ama. Book insert validator koyalım. Yani kitap ekleme doğrulayıcısı. Geliyorum buraya. Bunu public yaptım. Ve bunu burada Fluent Validation'a özgü bir class'tan kalıtacağız. Bunun için solution'a gelip add diyoruz. Add demiyoruz. Solution'a gelip manage NuGet packages for solution diyoruz. Yani NuGet paketlerini yöneteceğiz. Browse'a gelin. Browse kısmında buraya Fluent Validation yazarsanız bu en üstteki, zaten en çok indirilen. Bunu gelip indirin. Seçiyoruz. Install diyoruz. Yani projemize biz artık Fluent Validation kütüphanesini tanımladık. Tekrardan geliyoruz class'ımıza ve bunu Abstract Validator'da sanırsam, yanlış mı hatırlıyorum? Ha tamam, kütüphanesi olmadığı için gelmiyordur büyük ihtimal. Bir yazalım. Abstract Validator. Bakalım geldi mi? Evet, geldi. Kontrol boşluk yapıp Using Fluent Validation kullanabilirsiniz. Abstract Validator nedir? Bizim hangi class'ımızda çalışacağımızı ona göndereceğiz. Biz burada insert book adına çalışacağız. Yani buradaki tanımladığımız verilerle ilgilenecek o. Bu veriler hangi verilere bağlı? Onlar da bunları temsil ediyor. Geliyorum. Burada bu işaretler içerisinde bizden bir T bekliyor. Yani bir class bekliyor. Ben burada neyi göndereceğim? Insert book'u göndereceğim. Yani oluşturduğumuz bu alanların olduğu class'ı gönderiyorum. İniyorum aşağıya. Burada yapıcı metodu oluşturuyoruz. Yapıcı metot nedir? Yapıcı metot class'ımız ilk çağrında çalışan alandır. Gelip ctor yazıp iki defa değil bir defa tab'e basın, oluşur zaten. Burada Fluent Validation işlemlerini yapıcı metot içinde çalıştırırız. Geliyoruz. Rule for. Syntax'ımız bu. Rule for yazıyoruz. Açıyoruz parantezimizi. Burada bir LINQ expression kullanacağız. Ne diyelim? Book'un B'si olsun. B deyin ve de B nokta dedikten sonra bize bu insert book class'ından gelen alanlar geliyor. Ne için yapalım? Book name için yapalım. Bakın, book name dedim. Artık book name üzerine çalışacaksın diye bunu tanımladım uygulamaya. Nokta diyorum. Bakın, burada pek çok metot geldi. Küçükse mi, küçük ve eşitse mi, uzunluğu. Ben burada not empty ile ilgileneceğim. Yani boş olmasını istemiyorum. Not empty nedir? İngilizce olduğu gibi. Yani boş mu? Boş mu diye kontrol edecek. Bunları şöyle aşağı geçirelim. Daha güzel bir syntax olsun. Nokta. Yani boş değilse, pardon, boşsa bana bir mesaj ver. Boşsa bana bir mesaj ver. Ne mesajı versin? Kitap adını boş bırakamazsınız. Bu mesajı versin istiyorum.
Ardından ne için kullanalım? Rule for. Bizim orada publisher name'imiz mi vardı? Name'imiz vardı. Şeyi şu an yapmayacağım. Nerede bizim tasarımımız? Yazarı yapmayacağım. Yazar önce combo box'tan verileri çekelim. Ondan sonra bakarız. Aşağı geçiyorum. Bu da not empty olsun. Boş olmasını istemiyorum. With message. Bunu ne yapalım? Yayın evi alanını boş bırakamazsınız. Hatta böyle yaptığımızda bir şey geliyor mu? Tamam. Bakalım bir. Yok, olmuyor. Tamam. Geliyoruz buraya. Hatta bunlara maksimum ekleyebiliyor muyuz? Bakalım. Nokta. Şöyle yapalım. Nokta. Maximum length. Maksimum length'i ne olsun? Maksimum length'i de bunun 200 olsun. Bunun da 200 olsun. Alttakinin de 200 olsun. İniyoruz aşağıya. Rule for. X dedim artık. X ne için olsun? Bizim neyimiz vardı? Şunu şuraya alalım bir. Yayın tarihimiz var. Sayfa sayımız var. Page count yapalım. Bir de bir tane string integer gösterelim. Bakın burada zaten pek çok var. Less than var. Yani daha küçükse, daha büyükse. Burada not null, boşsa mı, boş mu değil mi? Less than or equal to var. Greater than var. Bunların her birinin kontrolünü yaparsınız. Zaten açıklamasına geldiğinizde açıklamasında açıklaması yazıyor İngilizce şekilde. Şimdilik bu ikisi kalsın, bir kontrol edelim. Bir hatamız var mı yok mu? Bundan sonra geliyoruz kodumuza, books'umuza. Butona iki defa tıklıyorum. Butona tıkladıktan sonra ne yazacağız? Öncelikle validator'ımızı atayalım buraya. Var diyorum validator, yani doğrulayıcı. Nereden gelecek bu doğrulayıcı? New book insert validator. Bakın buradan geldi. Buradaki öncelikle validator'ı atadık. Direkt bakın ayrı bir new'leme yapmadık çünkü yapıcı metottan çağırıyoruz. Burada book insert validator dedik. Bunu aldık. Şimdi var insert book object diyelim. Burada ne yapacağız? Burada da şurada oluşturduğumuz alanlara verileri atayacağız. Nasıl atayacağız? Geliyoruz, new diyoruz. Neydi bizim class'ımızın adı? Insert book. Süslü parantez açtıktan sonra ve kontrol boşluk yapın. Gördüğünüz gibi hepsi buraya geldi. Şimdi burada biz bunlara veri atayacağız ki bizim uygulamamız bunları tanıyabilsin. Yoksa nasıl insert book'a erişecek? Yazıyorum book name. Book name eşittir. Neye eşit olacak book name? Tbx book name nokta. Yalnız burada biraz şunlarla aynı isimler oldu. Bunların adının başına update koyalım. Update. Bunu da update koyalım.
Update buna da koyduk mu tamamdır. Şimdi geliyorum books'a tekrardan. Tbx books.text. Yani sen buradan geleceksin. Oradaki book name alanına bu veriyi atadık. Neyimiz vardı? Publisher name. Şu an sadece publisher name'i bu için yaptık. Bunun için bundan konuşamadım. Şu anlık publisher name için yaptık. Ve book name için yaptık yalnızca. Bu yüzden bu ikisi kalsın şimdilik. Diğerlerini gelip validator class'ımızdaki yapıcı metoda eklediğimizde onları da yaparız. Devam ediyoruz kodumuza. Insert book object'imize objelerimizi atadık. Şimdi gelip var res diyelim ya da direkt result diyelim. Sonucumuzu döndürecek bu da bize. Bizim validator class'ımıza git. Yani validator değişkenimize git. O neyi tutuyor? O da bizim book insert validator class'ımızdaki yapıcı metodu tutuyor. Ona git nokta dediğimizde Fluent Validation'dan gelen bir metot var. Onun da adı validate. En üstte zaten çıkıyor. Açıyoruz metodumuzu. İçine neyi göndereceğiz? İçine bizim çalışmanı istediğimiz class'ı, yani insert book object'i göndereceğiz. Buna gelen verileri göndereceğiz. Buna veriler nereden geliyor? Insert book class'ından geliyor. Onları da burada atadık gördüğünüz gibi. Yani buradaki verilere onları atadık. Onu gönderiyoruz. Insert. Böyle yapmadan direkt yap new insert diyerek şu yapıyı da sadece kullanarak yapabiliriz ama böyle daha güzel gözüküyor. Daha clean bir kod oluyor. Şimdi if deyip bir hata var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. If result nokta is valid, yani doğrulandıysa, herhangi bir hata yoksa bize ne yapsın? Bir message box versin ve de hata yok yazsın. Hata yok. Kayıt başarılı. Eğer hata varsa, yani aksi durumda, açsın bana else'imi ve bana for each içerisinde. For each yapma sebebimiz oluşan hatalar içerisine döneceğiz. Nasıl mı? Var item değil, error yapalım ya da item kalsın. Error yapalım en iyisi. Daha anlaşılır olsun. In ne içinde olacak? Result'ın. Çünkü result buradan geliyor. Yani burada hata varsa bunlar result'a düşecek. If result'ın errors, yani result'taki hatalar içinde dönecek bu for each'imiz. Message box'ımıza da gelip hata şöyle iki nokta artı deyip error'da oluşan error mesajı bana yazdırsın. Yani hata içerisinde oluşan hata mesajını bana yazdır. Ben bunu istiyorum. Kodumuzda bir hata yok gibi. Çalıştıralım şimdi. Geldi. A'yı sil. Deneme 1, 2, 3. Giriş yap diyorum. Giriş başarılı. Kitaplara geliyorum. Burada önce boş bir kayıt oluşturacağım. Oluşturduğumda gördüğünüz hata book name boş olmamalı. Hata publisher name boş olmamalı. Gördünüz mü? Şimdi gelip burayı dolu, dolu yaparsak da hata yok. Kayıt başarılı. Eğer böyle olmasaydı ne yapacaktık? Tamam, iki tane kullandık. Şu an if neden if'le yapmadık diyebilirsiniz. Fakat burada 6 tane veri var. 6 tane değil de burada 15 tane de olabilir. 15 tane için ayrı ayrı if ile is null or empty mi yapacaksın? Length'ini mi hesaplayacaksın? Length'inin kısalığını hem de uzunluğunu mu hesaplayacaksın? Bunların her biri çok zahmetli işler. Fluent Validation bizi çok büyük bir zahmetten kurtarıyor bu alanda. Bu videoda böyle olsun. Bu videoda Fluent Validation nimetlerini gösterdik. Gelecek videoda gelip insert işlemini tamamlarız. Buradaki validator class'ımıza gerekli diğer kontrolleri de ekleriz. Çünkü sınırlamalarına gelip design'dan bakacağız. Bu şekil olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videoda görüşürüz.